Herkese yeni bir ETS videosundan selam arkadaşlar. Bugün ETS 2'de görmüş olduğunuz gibi Scania R modeliyle beraberiz. Yine çılgın, efsane bir modifiye yaptık. Bildiğiniz tam bir şirket aracı oldu diyebilirim. Bugün benim bu oyunlarda bir sıkıntım var ama inşallah bir sorun yaratmaz. Scania R modeli yani. Birazdan onu da sizlere göstereceğim. Daha öncesinden bununla ilgili bir fotoğraf çekmiştim. Videosunu da paylaşmıştım hatta. Şu dayıyı alaraktan. Şöyle. Ay kafanı çek lan. Şöyle. Çok mu şey kalıyor? Bir geri durursa o. Geri durmuyor ya. Bir bak la. Allah Allah. Adama bir baktıramadık la. Ha şöyle durursa alacağım bir tane fotoğraf dostlar. Bugün mikser var arkamda. Görmüş olduğunuz gibi beton taşıyacağız. Beton çalışmaları falan var. Kepçeler mepçeler vardı dedik. Taşır mısın? Taşırız. Scania bizim. Şu mikser artık şirketin. Bayağı bir çalışacağız. Bugün kendi normal orijinal map'indeyiz. Birazdan onu da sizlere göstereceğim. Şimdi buradan şuraya aşağıya kadar, Pirton'a kadar inmeyi düşünüyorum. Şöyle hatta şuraya işaretleyeyim de. Öyle yapalım. Heh. Tamam. O yollar çok güzel bir yol. Onlar bakayım başımıza neler gelecek. Oraları göstereceğim. Göstermeden önce kanalımıza ilk defa geldiyseniz, beni ilk defa keşfediyorsanız artık abone olmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Şimdiden çok çok teşekkür ederim abi. Scania'nın R modeli var. R4 modeli, RJL modeli bu. Şunu kullandım ben. Veya bunu da alabilirsiniz. Aynı model. G modeli. Yine bu da R modeli. 6x2 veya 6x4 olması lazım. Bu da R modeli 6 çarpı. Bu 6x2, diğeri 6x4. Zaten arkadan gördüğünüz gibi. Bayağı bir güzel. Modifiyeleri de falan da bayağı bir keyifli. Onları kullanabilirsiniz. Kafanıza göre alın abi. İstediğiniz yola çıkabilirsiniz. Hadi başlayalım bakalım. İçerisi de bu şekilde dostlar. Modifiye falan fazla yapmadım. Şirket aracı olduğu için dedim. Sadece önüne bir iki ışık koyduk. Çekil lan. Çekil.
Bak. Kolunu çek, çek, biraz daha çek. Heh. Tamam. Navigasyon var mı görmedim ama. Bu sağ tarafta bir vurma muhabbetleri falan var. Oralarda bir şeyler vardı. Oraya çarpmayalım. Karşıdan bak, burada var bak. Bizi farklı yerlere götürüyor abi. Acaba şuradan çıkış verir mi? Vermezse sıfırla bir geçiş sağlayacağız. Sağdan aradan şöyle köşeden geçmeyi planlıyorum. Var mı geçiş? Yok. Biz her yerden geçeriz abi. Geçişimizi yaptık dedim. Bugün günlerden pazar. Bir video daha çekelim dedim ya. Yolun güzelliği falan gerçekten keyifli. Buralara bir gireyim. Araca korna takmayı unutmuşum yanlışlıkla ya. Yükümüz yok. Yük yok bu arada. Araç normal tonajıyla gidiyor. Beton meton var dedik ama işimizin gereği. Rol icabı diyoruz. İçerisi boş. Mikser abi. Dedik hem şu yolu görelim. Bu arada yolda trafik de var. Trafiğin olması gerçekten güzel. Buralara falan bir çıkalım bak. İlerleyen taraflarda bayağı bir trafik şeyleri var. Virajlar falan var. Oha lan dönmüyor. Şu trafiğe bir bakmak istiyorum. Trafik. Buluruz şimdi. Üstüme çık gel. Böyle biraz basalım bakayım. Dedim en azından bir şey olsun. Video olsun. Bir tane daha video olsun. Bundan önce de farming videosunu izlediniz. Yeni bir haritaya başladık. İtfaiye modu geldi. Daha doğrusu itfaiye güncellemesi geldi. İtfaiye güncellemesinden sonra mod vardı. O moda entegre ettiler herhalde. Elbisesi gerçekten güzel oldu. Görevlerini falan yaparken ben biraz kastı ama Videoda göstermedi. Hiç kasma falan yoktu. Anlamadım ama güzeldi. Dedim sıkıntı yok. Sorunsuz gidiyor. İnşallah bir şey olmaz. Şeyde de siz söyleyin. Ondan sonra da case geldi. Lastiklere bak, lastiklere. Lastikler böyle böyle sallanıyor ha. Vallahi arka lastikler öyle bir lastik mi? Ha. Onu niye yapıyor? Çamurdan yapıyor dostlar. Yola bakar mısınız ya? Yol muhteşem abi. Bu yola yükle geleceğim. Ağır bir yükle buraya gelmeyi düşünüyorum. İnşallah oraya da gelmek nasip olur. Sizler de yorumlara yazarsanız alıp buralara gelmek lazım. Aa, baksana ya. Ay sen geç bize. Apayı iyi sallıyorsun. Ne oldu lan, yol mu bitti diye kaldın. Burada ağır bir yük olacaktı ya. Yani burada ağır bir yük şartmış gerçekten dostlar. Ben dedim herhalde ağırlığı vardır ama hiç ağırlığı yok. Bir Tırsan DLC'siyle yük olarak gelebiliriz. Bakalım. Keşke şöyle bir ağır yükleri buralara da getirseler. O ağır yükleri kullandığımız yerler falan gerçekten önemli yerler. Erdal da beni bekliyor. Case'i çekeceğiz. Bugün günlerden pazar, ben bu videoyu salı günü yayınlayacağım. Çarşamba günü de video yapacağız Erdal'la. Beklemede kalın yani. Farming'den güzel işler gelecek. İlk videoyu attık. İkinci videosunu da arkasına yapıştıracağız. Dostlar Farming artık sarmıyor beni. Bunu açık söyleyebilirim. Ama birkaç modlarla güzelleştirmeye başladılar. Ayın 14'ünde yani çarşamba günü tam yayınlayacağım gün. Öyle oluyor değil mi? Bugün ayın 12'si. Pardon, salı günü. Tam bunu yayınlayacağım zaman. Tabii doğru lan. Bunu yayınlayacağım zaman şey çıkıyor.
Expression çıkıyor herhalde. Yanlış bilmiyorsam. 180 lira şu an indirimde. Almak isteyenler ön sipariş olarak alabilir. Büyük ihtimal akşama doğru çıkar. O yüzden almak isterseniz kaçırmayın abi. Şu an 200 küsür liradan 180 liraya düştü. Alın, kullanırsınız. İçerisinde yeni harita var. Birkaç tane yeni ekipmanlar var. Havuç eklendi. Havuç geliyor. Yani ben aldım, ön sipariş verdim. İnşallah. Onda da bir video çekeceğiz. Sen geç abi, beni geç. Ben sana yol vereceğim. Geç abi. Geç abi. Allah. Abi niye geçmiyor? Bak bir gaza basıyor, bir frene basıyor. Al arkadan gelirler abi. O ne yapacağım? Ona mı vuracağım? Allah'ım yarabbim. Adam ısrarla basmıyor ha. Israrla diyor ki ben diyor geçmeyeceğim. Buna bir de motoru düşük yapmamız lazımmış. Motoru 420 falan herhalde de. Yani yine de fazla. Ya fazla olmasının nedeni aslında çok olması. Yolun güzelliğine bakar mısın? Ağır. Buradan toza bak şimdi. Bu ara ETS'ye iyi sardık çünkü ETS muhteşem bir ilerleme yaptı. 1.48 de 1.49 öyle böyle bir şey olmadı ya. Sezon olmadı. Yani sezonu gerçekten iyi patlattı. SCS yapımcıları zaten ayrı bir olay oldu. Dedik. Bir anda iki tane şey çıktı bir de. DLC çıktı. DLC'den sonra şeyler var. Tırsan geldi. West Balkan geldi. Arkasından hemen iki tane şey koydular. Görev koydular. Hediye. West Balkan DLC veya Karadeniz'de haritası DLC olanlar. Direkt orada 15 tane görev yapıyordu yanlış bilmiyorsam. O görevi yaptıktan sonra size hediye verecek. Ondan sonra Cadılar Bayramı'na özel TruckersMP yaptı. Şey TruckersMP diyorum. Yine World of Trucks ikinci patlatmasını yaptı.
Yani çok iyi oldu. Ben şimdi buradan sonra direkt bir şeye gideceğim yani. Görev yapmaya gideceğim. Bu arada Cadılar Bayramı'yla beraber West Balkan DLC'sini aynı anda yapabiliyorsunuz dostlar. Mesela bugün günlerden pazar, bu videoyu izlediyseniz görmüşsünüzdür. Hem West Balkan vardı hem de Cadılar Bayramı vardı. Ben Cadılar Bayramı diye çektim ama ikisini de aynı görev olarak yapabiliyorsunuz. Yaptığı zaman da direkt size şey yapıyor. Bir görev yerine iki görev atıyor. Bilginiz olsun. Dayı beni o yüzden mi geçti? Arkadan ne kaydırdım lan? Buna bakar mısın abi? Ah! Biliyordum. Biliyordum geleceğini de. Ben bilerek geniş aldım. Niye geliyorsun ki abi? Dedim oradan belki bir video fotoğraf yakalarım. Adama fotoğraf bile yakalatmıyorum ya. Bas abi, ben bu yollarda durmam ya zaten. Öndeki dayıyı bir korkutalım. Buradan döner miyiz? 80'le. Sesi duyuyor. Ne kayıyor? Aman abi. Yavaş abi. Yavaş abi. Yavaş. Ama iyi döndürdüm ha. 90'a çıktık. 90'la çok zor döner ya. Ay ben sen <laughs> şöyle sağından geç. Solundan geçeyim daha doğrusu. Biraz yapıştıralım. Buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın dostlar. Kanalımıza abone olmadan izlemeyin demiyorum. Çünkü izleyebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok tabii ki. Ama kanala da abone olursanız çok çok sevinirim. 1500 abone özel DLC vereceğim. Farming'den falan vereceğim dedim ama hiç kimse tınlamadı. Sıkıntı yok. Ona özel bir video çekeyim diyorum. 111. Muhteşem döndüm. Çok az bir şey vurdum araca ama şeye. Sağ tarafa bayırı, bariyere, bariyere ne şey. Yolları harikaymış. Bari geldik. Şirkette bitirelim.
Dayı geçecek de biz de geçeceğiz inşallah. Neyi bekliyorsun dayı? Çok sormasaydım. Neyi bekliyor? Yani sağ taraf durmuş. Sol tarafı da sen durdursan da. Heh. Heh. Sen onu zor durdurursun orayı. Bu adam benimle yarış gidiyor ya. Vallahi adam benimle yarış gidiyor. Gideceğim 3 dakikalık bir yol. Sen öyle döndüysen ben de dönerim. Güzel bir şirkete geldik. Rota çizer gibi şirketten şirkete geldim diye düşünüyorum. Güzel bir yol oldu. Rota bayağı bir güzeldi. Buraya ağır yükle gelmemi istiyorsanız yorumlara yazın dostlar. Şimdiden teşekkür ederim. Abi niye vuruyorsun bana? Buradan olmadı yük kaldırırız, oraya doğru gideriz. Tersine gideriz bu sefer. Buraya bir çimento halledelim. Kayıyor araç ya. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle dostlar. Bay bay.